Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni oyunumuz olan Clash Royale'i test ediyoruz. Kutumuz var. Test etmiyoruz. Ben oynadım. Yani artık videolar bu- buranın üzerinden gelecek. Yanımda kardeşim var. Bir merhaba de.
Merhaba.
Yani bugün onunla biraz V S'ler atacağız.
Gönder abi.
Tamam, kabul et.
Tamam. Kabul ettim. Arkadaş.
Biraz uzaklaşalım da bakmasın.
Evet. Vay. Yanlış seçtim.
Bugün fazla enerjim ya. Uzun süredir gelmiyordu. Gelsin dedim artık ya. Bıktık. Değil mi? Ha?
Evet.
Bas ya. Çok kötü deste oldum. Yenemeyeceğiz büyük ihtimal.
Hele sen bana sor abi.
Arkadaşlar artık Brawl Stars'ı şöyle düşünüyorum. Ee, canımı sıktı gibi. Ondan Brawl Stars'ı artık çekmeyebilirim. Ya çekerim ya da çekmem ama ben çek, çekme, çekmem büyük ihtimal. Konuşamadım, özür dilerim. Şimdi hedefimi yapıyorum. Gönder. İyi vurduk gene. Şimdi şuraya çekelim. Gördüğünüz gibi.
Selam.
Arkadaşlar yani sanmıyorum da şöyle diyeyim. Bu kardeşlerin değerini çok iyi biliyor. İkinci turumuz değişik tur olacak. Başka mod. Bir yavaşlasın o. Ya gebersin ya. Git ya. Gitmedi.
En başta ben sekiz seviyemi takmışım.
Ya fazla baskı yapmıyor. Bekle. Onu alacak, tamam. O da buna vuracak, tamam. Oldu. Vuramadı. Vuramadı, iyi oldu.
Ay, ben bu ara şey taktiğini öneri, önerdim artık ya. Bu maçta anladım ki yavru ejder dev kullanabilirsiniz. Çok iyiymiş. Tamam, ona vurması için yaptım. Çok iyi. Bas oraya. Çok iyi bence. Çok iyi de. Atıcım ölmesin. beş iksir boşa gider. Tamam, atıcıyı koruduk. Deste. Bir sonraki videomuz Clash Royale ile ilgili ben konusunu söyleyeyim. Ee, deste önerileri. Deste önereceğim. Veya şöyle bir şey yapacağım. Her, her arenadan sevdiğim bir kartı seçip Siyok'taki gibi Siyok yapmıştı. Biraz Siyok abimden de örnek alayım ya. Olmuyor. Değil mi? Siyok abimden örnek almazsak olmaz. Ondan biraz örnek alıp şey yapacaktım ben. Yani yapacağım. Yapacaktım demeyeyim de yapacaktım. Ay hala yapacaktım diyorum. Yapacağım. Heh, doğru dedim değil mi arkadaşlar? Her arenadan sevdiğim kartı seçeceğim. Öyle de videomuzu yapacağım. Çok iyi dedim. Çek onu.
Böyle.
Golemi vardı. Bu ara tebrikler, golemi iyi zamana saklayamamış.
Abi hayır. Orada ben en başta gönderecektim, orada gönderilmedi. O yüzden.
Tamam.
Abi bu sefer sayı.
Arkadaşlar kulübümüzün ismini görüyorsunuzdur. Adam ol. üç yüz üç net. Hayır ya, sayı oynamayalım. Ben sayıyı sevmiyorum. Ne oynayalım? Çekilişli oynayalım ya. Bir daha çekilişli. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi çekilişli. Ama bu sefer ikili. İkili ikili hadi. Sonra sayı oynayacağız söz.
Arkadaşlar.
Recep hadi.
Anladım.
Ha sen Murat'la mı?
Ben Murat'la unutmuşum.
Hadi görevleri alalım bari. Mesela bak bir sonraki videoya örnek vereyim. Bu sefer sadece kardeşimle maç yapacağım. Tabii tabii bende daha şampiyonlar olmadığından, her karakter var bir daha kuş olmadığından. En aşağı ineceğim, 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 ineceğim. Eğitim alanı kampına geleceğim. Diyeceğim ki ben bu ara e-sporları çok iyi takip ederim. E-sporları, e-sport veya. Hatta ben logo hazırlayıcısıyım normalde. Ben burada diyelim şövalye ve da veya okçular olmadı mini P K seçeceğim. Ben ona göre yapacağım. Goblinler Stadyumu. Burada Goblin kafesi, Valkür, ee, biraz binamız olsun. Aslında topa nerf geldi ama ben top iyi oynuyorum. Mega Minyon uzun, uzun süredir oynamadığımdan. Hadi beşe kadar örnek vereyim. Burada şey seçerler normalde e, sporcular. Ateş, ateş ruhu. Ben ateş ruhunu seçeceğim. Burada ben biniciyi seçeceğim. Buraya kadar örnek verdim. Daha aslında söyleyeceğim. Kardeşim bitti mi maçın?
Hayır.
Tamam.
Şu an şu Murat'ı eziyor.
Aferin. Gel biz de onun maçını izleyelim. Bak ben de olmayan karakterler şu. Şunu yanlışlıkla elim kayacak. Bekle izleyelim. Son dakikaya girdik ama. Hadi bir şey olmasın. Kardeşim sana biraz örnek vereyim. Aferin. At oraya avcı. Çok iyi çok iyi. Aferin.
Gıcı gıcı.
O kuleyi koru. Aynen. Aferin çok iyisin. Savun savun. Savunmazsan gitti o. Oh tamam aferin. Ben bir de o arkadaşımla atayım diyeceğim de boş ver ya atmayayım. Ben kardeşimle atıyorum. Aferin lan. <laughs> Aferin.
Namık Kemal.
Eskiden Murat denilen arkadaşım benim mahalleden. Recep kabul et. Hızlı bak, atacağım ben. Hemen hızlı atacağım.
At, at, attın mı?
Attım. Tamam.
Arkadaşlar şu
Uuu, şimdi ben bu karaktere göre deste seçeceğim.
benim telefonum kapandı.
Neden?
Bilmiyorum. Bir şarjına bakayım.
Arkadaşlar kardeşimin telefonunda bir şey oldu. Ondan biraz böyle duracak ama. Oyun inşallah iyi bir şey vermiş.
Şarjım bitiyor.
He tamam. Arkadaşlar kardeşimin şarjı bitti. Biraz onu ağır oynayacağım. Başladı güzel. Zaten kardeşim şarjı bitti. Zaten onun böyle basmam doğru. Recep doğru olsaydı gene yenilmiştim. <laughs> Beş karakterle yendim be.
Aa, o da ben yoktum.
Üç, üç tane bir mezarlık kullanmadım. Bir de Tomru'yu bir de roketi kullanmadım. Arkadaşlar yani bu, bu video şey oldu dersem, bu maç kötü oldu derseniz şey yapacağım ben yani. Bu maçı düzeltemem ama yani nasıl diyeyim işte
Arkadaşlar şimdi abim kendi tek girsin. Hı? Olur mu abi?
hayır ya, bugün ben satacağım. Ben Murat arkadaşım çağırayım. Arkadaşlar kabul edene kadar biraz konuşalım. Bir sonraki videomu büyük ihtimal şey yapacağım. Deste önerisi, yani öyle karakter seçmeyeceğim. Onu bir sonrakiydi. Ben yanlış söylemişim. Kusura bakmayın. Ama onda çok eğlenceli olacak. Yani Brawl Stars artık yok. Sıkıcı geldi bana.
Abi bana da deste oynayacağım mı?
Hı. He aynen. Ee, kupalara göre deste önereceğim işte onda. Yuhuu. Arkadaşlar kabul etmiyor.